Look at you. Off to college to be a great scientist like your father. There's something inside you so special. Someday you're gonna share it with the whole world.
Let's hit the gamma radiation. Countdown starting.
Never much waste.
Herkese merhabalar, ben İzlet Bana Blogs nokta com'dan Deniz. Bugün Marvel şirketinin hero filmlerinden Hulk serisinin e, ilk filmiyle başlayacağım paylaşımlarıma. Öncelikle grafikler ve efektler çok iyi ama vücuttaki e, işlemeler ikinci filme göre iyi değil. Ve şöyle bir şey var. Hulk'ın kendini gösterdiği Avengers sayarsak üç film var. Birinci filminde Eric Bana, e, ikinci filminde Edward Norton, Avengers'ta da e, Mark Ruffalo oynuyor. Ve bu filmin akıcılığını yani se akıcılığını seri olarak bozmuş. Mesela Eric Bana sayesinde o filmi izliyor, izleyebilirsin. Ona e, onun için katlanıyorsun bu filme. Ama ikinci filmde diyelim o adamı gördün mesela, e, Edward Norton'u gördün. Yani izlemezsin o filmi. Bu da biraz düşürür mesela şey, e, filmin akıcılığını. Film izlenilebilir derecede. E, fragmanda da göstermiş olan bir Hulk e, yüksek derecede gamma radyasyonlarına maruz kalarak böyle yeşil bir deve dönüşüyor sinirlen, sinirlendikçe. İkinci filmde bunu kontrol etmişiz zaten, onu da e, göstereceğim sıradaki videomuzda. Az önce belirtmiş olduğum gibi gerçekten de bozuyor akıcılığı yani. Mesela Eric Bana var bunda, diğerinde Edward Norton, ondan sonra Mark Ruffalo falan. Ben mesela ilk olarak Avengers izlemiştim. E, Hulk'u iki üç yaşlarımda izledim, Hulk'ı daha doğrusu.
İlk ben e, Mark Ruffalo'ya alıştım. Ondan sonra ilk, ilk izlediğim filmde Truva filmindeki Paris'in abisi, adını tam hatırlamıyorum. Onu görünce, Eric Bana'yı görünce biraz şaşırdım. Ondan sonra zaten sevdiğim biriydi. Ondan sonra bunun için ikinci filmi izledim. Ee, Incredible Hulk'ı. Bu sefer de bambaşka bir oynuyordu. Bu beni biraz sinirlendirdi mesela. Bu yönden büyük bir hata yapmışlar. Yani kişi hasılatlarını bile düş düşürebilecek derecede. Film izlenilebilir derecede. Ee, A'dan Z'ye gerçi her, her oyuncusunu değiştiriyorlar filmde. Her oyuncuyu değiştiriyorlar. Hiç kalıcı bir rolü olan yok dizide. E, düşmanlar zaten Marvel filmlerinin klasik şeyi. E, her filmde bir, başka bir düşman karşısına çıkar. Bunda o konuda bir şey yok ama mesela e, General bile değişmiş. Sevgilisi bile değişmiş Hulk'ın. O derece. Ama film yine de severek izlenilebilir. Gerçekten güzel bir film. İzlemenizi tavsiye ederim.